Hiç ders dinlemiyorsun oğlum. Yemek yemiyorsun. Dişlerini fırçalamıyorsun. Sokaktan gelince ellerini yıkamıyorsun. Böyle devam edersen yakında hasta olacaksın.
Aman anne, bana bir şey olmaz.
Sen öyle zannet Alican. Saat geç olmuş. Yarın sabah okula gideceksin.
Öf anne öf, okula gitmek istemiyorum.
Lafı uzatma Alican. Hadi bakalım yatağa.
Lay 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 lo. Merhaba. Benim adım Bay Baş Mikrop. Mikropların efendisiyim. Bayılırım böyle çocuklara. Midelerinden içeri gider. Orada kendime yuva yaparım, yuva. Aa! Bu çocuğun dişleri çürük. En iyisi buraya diş mikroplarını çağıralım çalım. Diş mikropları ne yapacağını bilir. Diş mikropları. Diş mikropları.
Ha ha ha. Buyurun Bay Mikrop. Sizi dinliyoruz.
Bu çocuğun dişleri çürük. Dişlerinden içeri girin. Sizden istediğim bu çocuğun dişlerini çürütün ince. Bayılırız çürük dişlere. Dişlerden ceriz. Orada kertimse. Fakılız.
Evet, hepimize katılın.
Bu çocuğun elleri de çok kirli. Sanırım sokaktan geldikten sonra ellerini yıkamamış. Bu çocuğa bayani mikroplarını çağırayım canım. Onlar ne yapacağını iyi bilirler. <laughs> Ne? Bu harika bir haber. Bay Mikrop. Bayılırız kirli ellere. Tırnaklardan içini geriliriz. Ne bekliyoruz o zaman? Hadi bu çocuğa bir ders verelim. Hu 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 hu. Anne, anneciğim.
Ne oldu oğlum? Ne bağırıyorsun?
Dişim çok ağrıyor anne. Karnım da. Ellerime bak. Yara olmuş.
Ben sana o kadar söyledim. Bir türlü dinletemedim. Hadi bakalım doğru Doktora.
Hani ben sana kızıyorum ya. Aslında öyle davranman lazım.
Son bir tanecik alkış geliyor benden.
Ama böyle davranmayı sevmiyorum.
Yarın sabah okula gideceksin.
Tamam.
Yarın sabah okula gidecek.
Ne duruyoruz o zaman?
Ne duruyorsunuz o zaman?
Ne duruyoruz o zaman?
Ne diyoruz? Ay, ne diyoruz o zaman?
Ne bekliyoruz? Gözünle bak ellerine. Aa ellerim.
Ah ellerim.
Ellerine bakıyorsun.
Ellerine bakıyor musun sen? Bak bakayım ellerine. Aa ellerim.
Ah ellerim.
Aç ellerini böyle iki tane.
Hı.
Şimdi bir sağa bir sola bak. Ellerine bak. Bir sağ eline bak. Bir sol eline bak. Ellerine ellerine. Ellerin nerede? Ellerine bak. Bir sağ eline bak. Kirli ellere.
Kirli ellere.
Kirli ellere.
Kirli ellere.
Tanecik daha söyle annenin kamerasına bakarak. Ellerini istersen bak böyle de yapabilirsin. Böyle de yapabilirsin. Buyurun Bay Mikrop, sizi dinliyoruz.
Buyurun Bay Mikrop, sizi dinliyor.
Yaklaşın.
Tamam, bayağı yaklaştık. Kayıttayız.
Tamam, iyice yaklaşın yüzüne. Tamam, süper. Evet, söylüyoruz beraber Kerem. Önce ben, sonra sen. Beni de görüyorsun ama babana bakacaksın benim söylediklerimde.
Bak.
Evet.
Bayılırız.
Bayılırız.
Çürük dişlere.
Kırık dişler.
Dişlerden gireriz.
Hadi artık doğru yatağa.
Yarın sabah okula gideceksin.
Yarın sabah okula gidecek.
Kollarını
Yarın sabah okula gideceksin.
Yarın sabah okula gidecekti.
Bir tane de gülmeden söyle böyle kızgın kızgın kaşlarını çat.
ciddi ciddi.
Yarın sabah okula gideceksin.
Yarın sabah okula gidecek.
Ne yapacağını bilir.
Diş gibi, ay, diş mikropları ne yapacağını bilir.
<laughs> Ay özür dilerim.
Çok güzel.
Bir dakika.
Mikropları.
Diş mikropları.
He, elinde kaldır babanın kamerasına bakarak. Aman anne bana bir şey olmaz.
Aman bana bir şey olmaz.
Kızıyorsun. Aferin, çok güzel. Siz bana kayıt dediğinizde başlayalım.
Tamam.
Evet.
Evet. Miray ellerini oynat bakalım. Kameraya baka baka. Öyle.
Gül bakayım bir de. Tamam. Stop.
Desi.
Bizi.
Desi.
Bizi.
Desi.
Durduramaz.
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 Durduramaz. Ha ha ha.
Bir tane daha yap. İki elinle, iki elinle. Diğer elinde kaldı.
Ha ha ha.
Geri gidiyorsun Kerem, geri gidiyorsun. Oğlum yemek ye.
Yapıyoruz.